Merhabalar. Bugünün konusu romatolojik ve otoimmün hastalıklarda sizlere neler önerirdim? Öncelikle mutlaka şikayetleriniz için ve hastalıklarınız için doktor kontrolüne gitmeniz çok önemli. Romatoloji kontrolü bu konularda asla ihmale gelmez arkadaşlar. Gerektiğinde doktorunuz mutlaka ilaç almanızı öneriyorsa ilaç da kullanacağız. Ama bütüncül olarak, fonksiyonel olarak bu süreçte neler yapılabilir? Ekstradan şikayetleriniz ilaca rağmen düzelmiyorsa ya da hayat tarzında nasıl değişiklikler yaparsak hastalıklarımızdan daha rahat kurtulabiliriz ya da daha iyi kontrol altına alabiliriz. Bu tarz durumlarda benim bir hekim olarak önerim birinci faktör beslenmenizi mutlaka düzenlemek. Beslenmede yıllardır gördüğüm kendimde de ve birçok romatolojik hastalıkta gluten ve süt ürünlerinin çoğu kişiye oldukça dokunduğu. Gluteni daha büyük bir yoğunlukta görsem de süt ürünlerinin bazı kişilerde eklem ağrılarını tetiklediğini görebiliyoruz. Bunun dışında mutlaka ve mutlaka D vitamini, magnezyum ve çinko seviyenize baktırırdım. Birçok vitamin ve mineral önemli olsa da bağışıklık sistemi sorunlarında bu üçü bence muazzam derecede önemli ve D vitamini mutlaka 50 ile 80 arası en az tutmaya çalışırdım. Mutlaka eritrosit içinde çinko ve magnezyum baktırırdım ve üst ikinci yarısına getirtmeye çalışırdım. Bununla beraber mutlaka ve mutlaka yeterli su içerdim. Susuzluk ciddi oranda bu tarz şikayetleri tetikleyebiliyor. Bence bunun yeteri kadar farkında değilsiniz. Uykumda bir sorun varsa acilen bunu düzeltirdim. Uyku eşittir bağışıklığın en güzel regülasyonu. O yüzden de mutlaka gece 12'den önce yatar, en az 7-8 saat uyurdum. Bunun dışında antiinflamatuar bazı bitkisel destekleri doktoruma da danışaraktan kullanabilirdim. Bunlar genelde bilimsel anlamda yayınları yapılmış, etkili olan omega 3, resveratrol, kürkümin gibi destekler. Bunun dışında akgünlük ekstratı gibi birçok destek de bu tarz hastalıklarda destekleyici tedaviler ya da hastanın durumuna göre primer tedaviler sırasında kullanılabilir ama mutlaka hekiminize danışarak kullanmanız çok çok önemlidir. Bu tarz hastalıklarda en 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 önemli faktör ne derseniz stres yönetimi derim arkadaşlar. Çünkü bu tarz hastalıkların çoğunlukla kadınlarda daha yüksek görülmesinin nedeni biz kadınların bazı şeyleri birazcık kafaya daha çok takıyor olmamızdan da kaynaklanıyor. O yüzden stres yönetimi her türlü otoimmün ve romatolojik hastalıkta oldukça önemli bir faktör ve iyileşmenizi engelleyen, iyileşme direncine neden olan bir faktör. Bu yüzden de mutlaka stres yönetimine dikkat ederdim. Tabii ki bu konularda bir diyetisyenden ve doktordan destek almak çok önemli. Hele ki ağır hastalıklar geçiriyorsanız. O yüzden de bazı şeyleri kendi kafamıza göre de kullanmamak lazım. Doktorumuzdan onay alarak kullanmak lazım. Buna dikkat edelim. Anlaştık mı? Bu serinin devamı da ayrıyeten başka zamanlarda gelecek.